Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ayına doğanlar için, yükselen Aslan Burcu için 10-17 Haziran haftası için tarot açılım yapıyorum. Bakalım 10-17 Haziran haftası Aslan Burcu için neler bekleniyor, neler öngörülüyor, neler olacak. Aslan Burcu niyetim, yükselen Aslan Burcu niyetim, abonelerime niyet ediyorum. Abone değilseniz mutlaka abone olun. İzleyicilerim şifa olsun, hayırlara vesile olsun. 10-17 Haziran haftası bakalım. 2, 3, 4, 1, 2, 3. Kılıç onlu. Kılıç onlu buradan bir kartımız diyor ki bir bitiş görünüyor. Geçmişinizde bir zor bir dönem yaşadığınız görünüyor. Bir ilişkiniz bitti ya da birileri size bir şey söyledi, çok zorunuza gitti. Bak bu kelime, birileri size karşı bir kelime kullandı. Bu da çok zor, size çok fazla yaraladı görüyorum. Ama bu durumu geçmişinde kaldı arkadaşlar. Rahatlama geliyor Aslan Burcu. Artık zorlu bir dönem geçmişinde kaldı. Artık diyor ki kart, sıkıntılar bitti. Evet, bu zorlu bir süreç senin için bitti. Dua et, her şey yoluna gitsin. Bakalım bu konuda nedir? Evet. Birler sağlık sorunlar vardı olabilir. Bir ameliyat mı geçirmeye düşünüyorsun? Bir ameliyat yapmaya düşünüyorsan bu kartla bir ameliyat, dediğim gibi sağlıkla ilgili sorunlarınız varsa burada orada baş rahibe diyor ki çok fazla acele etme, bu konuda bilmediğin bir şey var. Belki ameliyatsız bu durumu tedavi olabilir. Ve dediğim gibi bir ameliyat bir şey olmayı düşünüyorsanız mutlaka farklı bir doktora bu konuda görüşü alın diyor. Farklı bir doktorda. Böyle bir durum varsa farklı bir doktora bak, burada bir bilmediğiniz bir şey var. Baş rahibe. Gizemler var. Ve böyle bir durum varsa mutlaka farklı bir doktora tam danışırsınız. Demek ki yeni bir şey öğreneceksiniz. Dediğim gibi başka durumu ne olabilir? Bir ilişki, bir sıkıntılı bir ilişkiyle bitiyor gibi görünüyor. Sıkıntılı bir ilişki. Ama kartlarımız diyor ki yine de acele etmeyin bu konuda. Aslan Burcu. Bilmediği bir şey var.
Bu gizemler söyler kartları. Aklında bir şey var, görüyorum seni. Ve aklındaki bir şey yapmak için bu bir şey bitirmek olabilir. Bir ilişki bitirmek, birine hesaplaşmak, düşmanlar varsa düşmanlara hesaplaşmak. Bu konuda çok acele etme diyor kartlarımız. Çünkü bilmede bir şey var. Biraz iç sesini dinle diyor bir. Gelecek hafta Aslan Burcu'nun iç sesi kuvvetli olacak. Biraz ona göre davranın. Vicdana göre davranın. Mahkeme kartı, bir değişim içindesin. Önemli bir haber alacaksın. Bu haber her şey değişecek. Bu bir değişim kartımız. Değişimler başladı bazı Aslan Burcu için gelecek haftadan itibaren. Ama bu değişimler sana iyi gelecek. Bak, iyi yönde bir değişim. Hangi konuda bakalım değişim? Yeni bir başlangıçlar görünüyor ve verimli bir başlangıç. Her şey değişti, rahatlayabilirsin. Senin için yeni bir başlangıç var. Belki bir iş değiştirmeye düşünüyorsun ya da bir mal mülk. Bu mal mülkü gösterir bu kadın. Belki bir ev değiştirmeye düşünüyorsun. Bir araç var. Aracı değiştirmeye düşünüyorsun. Böyle bir durum var. Bu konuda kararsızsın. Bak, yeni bir şey, sıfırda bir şey almak için, değiştirmek için biraz kararsızlık var. Bakalım neden kararsızlık? Sonuç ne alacaksınız? Kararsızlık var. Neden? Çünkü şüpheler var sana bir konuda. Evet, şüphelenmekten haklısın. Aklın karışık. Biraz bir şey değiştirmeye düşünüyorsa, bir değişime gidiyorsa bunu bak, herkese her şey inanma Aslan Burcu. Çünkü bu kartımız diyor ki birileri sana bir şey söylüyorsa, ciddi gibi bir şey söylüyorsa aslında onun içinde ciddiyeti yok. Gerçeklikten uzak ve alacağını bilgilere bak, alacağını haberlere, bunları, bu haber ne kadar gerçekçi, içinde ne kadar gerçekçi pay var, ona göre kontrol et. Her sana birileri sana bir şey söylüyorsa hemen ona göre hareket etme. Önce kontrol et, detayları kontrol et. Özellikle bir davanız varsa, aile içinde davalar varsa, aile içinde mahkemeler varsa orada bir değişim olacak. Güzel bir değişim. Evet, bir şey yenileyeceksiniz. Ama dedim hemen sonuç ulaşacağınıza değmiyor kartları. Ve çok fazla biraz gerçekçi davranın. Gerçekçi davranmanıza fayda olacak.
Devam ediyoruz Aslan Burcu denge kartı. Gelecek hafta mutlaka denge kurmalısın. Sağlık konularda dengeli ol, beslemelerde dengeli ol ya da alışverişe gideceksen bir şey satın alacaksın görüyorum burada. Bir alışveriş görünüyor. Burada bu konuda çok fazla borçlar içine girme. Bak abartma. Bu abartma kartı. Abartma. İmkanlara göre davran diyor. İmkanlara göre hareket et. Denge kartı ayrıca Aslan Burcu gelecek haftada güzel bir enerji olacak senin. Geçmişin dair bir kalp kırıklığı var. Geçmişin dair bir sıkıntılar vardı, bir ayrılık vardı olabilir. Ve üçlü bir vakit 3 gün sonra bunu her şey yoluna gidecek, aydınlığa çıkacak. Bak uzamış bak. Bu kartımız diyor ki be uzun zaman süren bir şey var. Bu seni çok üzüyordu. Bak öyle söyleyeyim sana. Seni bir şey üzüyordu ve uzun zaman çözemiyordu. Uzun zaman çözülemiyordu. Uzun zaman bir üzüntü vardı. Ve 3 gün sonra güzel bir olaylar yaşayacaksın. Ve her şey aydınlığa çıkacak görüyorum. Bak Aslan Burcu çok önemli bir durum. Bir düşün, uzun zaman seni üzen nedir? Ve bu durum 3 gün sonra bir aydınlığa çıkacak. Aydınlığa çıkacaksa çözülecek. Şansı bak, bunu çözmek için şansın olacak. Unutma. Enerji iyi olacak. Bak ayrıca dediğim gibi gelecek hafta Aslan Burcu sende enerji güzel oluyor görüyorum bak. Öyle bir ılımlık, öyle bir pozitif enerji. Ve bunu dediğim gibi hayal kırıklığı, bu kalbinde bir şey seni üzen vardı ya da 3 gün önce belki seni bir şey üzmüş olabilir. Ve 3 gün gelecek hafta bu ne için üzüldüysen unutacaksın görüyorum. Enerjini güzel olacak. Bir yükünüz var. Gelecek hafta çok işiniz var. Aslan Burcu, gereksiz işler içine girmeyin. Bak gereksiz yükü içine girmeyin. Sizin olmayan işi sırtına almayın. Bak biraz yük olacak size. Ya da gereksiz içine bak kavga tartışmalar içine girmeyin. Size ilgilenmeyen bir şeyler içine girmeyin. Biraz size zorlayabilir. Borçlar içine girmeyin. Yükünüz olabilir. Kredi çekmeye düşünüyorsunuz. Bir yerden borçlanacaksanız bak. Şu an doğru bir zaman değil. Bak Aslan Burcu. Bir şey satın almaya düşünüyorsa, imkanları yetmiyorsa imkanlara göre hareket et. Borçlar içine girme.
Ve ayrıca borçlu olan Aslan Burcu varsa, borçlu bak yüklü bir borç, yüklü bir sıkıntı. Bir değişim içinde olacaksın. Bir yolun var, bir seyahati var. Belki işten dolayı bir borçları ödemek için bir farklı bir işe gidiyorsun. Yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir bu iş. Öyle ya da bir yerde sıkıntı çıkıyorsa demek ki bu ikamet değiştireceksin. İkamet değiştireceksin. Bir değişim var, bir ayrılık var. Bir sıkıntılardan kaçıyorsun, bir sıkıntılardan kurtuluyorsun. Zorluklardan kurtuluyorsun. Ya da bir şey zor, seni zor dedim. Bir araç var, bir mal mülkü var, sürekli bir sıkıntı çıkartan varsa bunu artık değiştirmeye düşünüyorsun. Değiştireceksin, bu durumu görüyorum. Aslan Burcu. Kule kartı. Gelecek hafta dediğim gibi buradan sözlere dikkat et. Sözlere, kavgalarınıza dikkat edin. Çünkü bu sözleri her şeyi yıkabilir. Yıkmayın bazı şeyler. Sabırlı olun, yıkmayın. Sabırlı olun. Bak kartımız diyor ki sabırlı ol. Aslan Burcu sabırlı ol. Uzun vadeli planları yap ve sabırlı ol. Bazı bak anladığım kadar sabır taştı senin. Sabır bitti bazı konularda. Çünkü emekler karşılığı alamıyorsun. Sabırlı ol. Her şeyi yıkarsın. Bak bu sabırsızlıktan verdiği kararlar her şeyi yıkabilirsin. Kupa ası bir ili bak bu duygusal bir hafta görünüyor. Bak kupa ası. Duygularınızı gösterir. Bakalım duyguları. Arkadaşlar Aslan Burcu duygularınızı manipüle etmesine izin vermeyin. Birler bak kötü niyetli insanlar var. İki yüzlü, bak kötü niyetli evet iki yüzlü insanlar var. Bunlar sizin duyguları oynayabilir. Bunlar izin vermeyin. İzin vermeyin. Gerekirse fiziksel gücünü kullan. Gerekirse ne gücünü varsa gücünü kullan. Kimse senin duyguları oynamasına izin verme. Bak bu bir yalan söyleyen var. Aldatıcı insanlar dolu var. Aslan Burcu senin tavsiye. Bu insanlara güç kartı, cesaretli ol. Seni birileri aldatıyorsa, bunu biliyorsa, bunu biliyorsun görüyorum. Korkma. Ona gerekli cevabı vermeye korkma.
Devam ediyoruz. Değnek kralı değnek kralı bu sensin. Aslan burcu erkek, Aslan, Koç, Yay burcu bir kişi görünüyor. Aslan burcular erkek izleyici bu sizsiniz. Bazı aslan burcu erkek izleyiciler bir ciddi ilişkiye bir adım atıyorsun. Ciddi bir ilişkiye adım atıyorsun. Bir partneri varsa, sevdiği insan varsa, dürüstçe bir o insanla bir ciddi ilişkiye bir adım atıyorsunuz. Bu ne olabilir? Bir söz, bir nişan, bir kız istemeye olabilir. Demek ki bekar aslan burcular gelecek haftaya bir kız istemeye gideceksiniz. Önemli bir buluşma olacak. Bak çok, çünkü ne demek bu, biraz bir buluşma ve bu buluşma biraz şey olacak. Ziyafetli bir buluşma olacak. Evet, bazı aslan burcuları için yeni bir anlaşma. Bak bir yerden temel atıyorsun, bir sözleşme, bir bilgilerim, bir sözleşme imzalıyorsun. Birine buluşacaksın. O bir yerden restoranda bir buluşma olabilir ve bir şey sözleşme imzalıyorsun. Bir sözleşme imzalayacaksın. Bu yeni girişim için bir temel atacaksın. Ziyafetli bir buluşma görünüyor. Aslan burcu erkekler için. Ziyafet dolu bir buluşma, yeni bir anlaşmalar olabilir. Dediğim gibi bu bir kız isteme olabilir. Özellikle Aslan burcu erkekler bir eşiyle, bir sevgilinizle bir sorunlar yaşadıysanız demek ki bir barışmak isteyeceksiniz. Bir yere çağıracaksınız. Bununla ilgili bir adım atacaksınız. Partnerinize bir restorana davet edeceksiniz görüyorum. Evet Aslan Burcu, devam ediyorum. Lenormand deste bakalım sizin için neler söyleyecek. Fareler var. Dikkat et. Fare var. Birler dedim. Özellikle sinirle dikkat et. Bak birler seni dolduruşa getirebilir. Sinirlere hakim ol. Birler seni alta alta bir şey dolduruyor olabilir Aslan Burcu. Bunlar her şeyi yıkabilirsin. Sabırlı ol. Oyuna gelme bak. Bak ne kadar şey konuşuyorum. Bak tilki var. Neden? İki yüzlü insanlar var. Seni alta alta bir şey dolduruyorlar. Bir şey bozmaya çalışıyorlar. Arkanda dedikodu yapıyorlar. Entrikalar çeviriyorlar. Dikkat et. Sinirlere hakim ol. Öyle insanlara karşı Öyle insanlara bunu yapmasına dikkat et, izin verme ve bir şey yıkmasına izin verme. Bak seni bir alta alta doldurabilir, yaptır yaptır. Seni o kadar doldurabilir ki patlayabilirsin ve bu patlamadan sonra her şeyi yıkabilir bak. Öyle insanlara dikkat edin gelecek haftada. 200 insanlara. Bunlar kim olduğunu biliyorsunuz bak. Ve 200 insanlardan bir hesaplaşma olabilir. Bu hesaplaşmadan sonra bir değişimlere gidiyorsun. Değişimlere gidiyorsunuz. Güzel bir değişimlere ve nerede yaşadığınız sorunları, bu sorunları kalkacak. Demek ki bu iki yüzlü insanları, sana zarar veren insanları hayatında bak, bu kart bu ne demek? Hayatında atabileceğinizi ve sonra bir değişime gidiyorsun. Hep evlilik içinde, hep kimin anlaşma yaptıysa bilmiyorum. Buradaki sıkıntılar bitecek. Burada iki yüzlü insanlar bak bir yerde seni bozmaya, bir sözleşmeye, bir anlaşmaya bozmaya çalışacaklar. Kestirip at, izin verme. Ve sonra yoluna gidiyor her şey. Çünkü birilerden yoluna bir şey gitmiyorsa bunu bozan var. Unutma. Ve şanslı bir yola bak, güzel bir değişimler içine giriyorsun. Bu değişimler senin için şanslı gelecek. Bu değişimler senin için şansını açacak. Şansını yükseltecek. Şansı kapalısa, şanssız kendine hissediyorsa bunu unutma. Bu iki yüzlü bir insanların yüzünde belki dost görünen ama altı alta seni ya sinirle bozuyorlar ya da nazar ediyorlar. En küçük zararı nazar. Kıskançlık yapıyorlar. Onlarla görüşme. Onlar da hayatında at. Hesaplaş. Hesabı varsa hesaplaş. Hesabı kes. Ve o insanlar da hayatında at. Çünkü iki yüzlü seni kıskanıyor. Evet Aslan Burcu açılımımızı sona erdi. Güzel bir mutlu, huzurlu, güzel değişimler dolu bir hafta diliyorum. Hoşça kal.